Mehmet Şefin Nefis Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Anadolu mutfağının ve birçoğu mekanın ve birçoğu kişinin sıklıkla tercih ettiği olmazsa olmaz mezelerimizden birisi olan havuç tarator tarifini en güzel şekilde tarif edeceğim. Süzme yoğurdun, havucun, sarımsağın bu eşsiz uyumunu sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Şimdi anlatmaya başlıyorum. 4 adet orta boy havucu rendenin iri gözüyle rendeledim. 4 yemek kaşığı sıvı yağ tavaya döktükten sonra havuçlarımı ekledim. Havuçları sürekli karıştırarak renginin daha berrak ve aynı zamanda her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Güzel bir havuç tarator mezesi elde etmek istiyorsak havuçlarımızı kısık ateşte ve sürekli çevirerek içerisindeki renkleri çıkarmak ve her tarafının eşit miktarda pişmesini sağlamak zorundayız. Havuçlarımız pişti, bir güzel kavurduk. Havuçlarımızın bu kıvamda pişmesi yeterli olacaktır. Havuçlarımızı diri bırakmayalım. Aynı zamanda çok da öldürmeyelim. Yumuşadığı an oldu demektir. Ve birçok kişinin bilmediği püf noktayı vereceğim. Lütfen buna dikkat ediniz. Kavurduğum havuçları 5 dakika kadar soğutacağım. Havuçları soğutma nedenimiz böyle sıcağı görüp süzme yoğurdun gevşememesi içindir. Havuçları soğuttum. Yeterince tuz ilave ettim. Bir diş sarımsak ekledim. İri diş sarımsak değilse iki diş de tercih edebilirsiniz. Veyahut az sarımsak seviyorsanız az sarımsak koyabilirsiniz. Veyahut hiç sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama lütfen içerisine kattığınız sarımsağı kavurmayınız. Çünkü malumunuz Türk mezelerimizin en önemli malzemelerinden birisi sarımsaktır. Ve lütfen sarımsağı pişirerek bu güzelim mezeyi heba etmeyiniz. Bu önemli bir detaydır. Belirtmek istedim. Elbette ki tercih sizindir. Fakat ben kesinlikle ve asla sarımsağın kavrulmasını tavsiye etmiyorum. Önemli bir husustur belirttiğim üzere. Hazırladığım havuç tarator mezesini şimdi de servise aldım.
Servise tabak tercihi tamamen sizlere kalmış. Mükemmel bir meze yaptık. Bu tarifi mutlaka deneyiniz. Ve sizlerden ricam, bana destek olmak isterseniz beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, afiyet olsun.